Aslında Uğur Bey ve Hülya Hanım'ın gençliğini canlandırdınız.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle? Hülya Avşar'ın gençliğini oynamak nasıl bir duyguydu? Uğur Yücel'in gençliğini oynamak nasıl bir duyguydu?
Benziyor muyuz? Benziyor muyuz?
Hemen onu soracaktık aslında Hülya Hanım. Siz bir yorum yapın aslında.
Bakayım bir sana.
Çok güzel. Ne diyeyim? Ne dedi?
Yok, bir şey demedim ya.
Bir bak.
Bir bakayım dedim yani.
<laughs>
Evet, babama benziyorsun biraz.
Yine hemen duygularını alalım senin de.
Yani Hülya Avşar'a benzetilmek benim için çok onur edici bir şey aslında. Çok gurur duyuyorum bu yüzden. Hülya Avşar'ın gençliğini oynama fırsatını bulmuş olmaktan ve Şampiyonlar Ligi'nde <laughs> olmak benim için çok büyük bir şans oldu aslında. Az önceki röportajımda da söyledim. Aslında konservatuardan mezun olmuş kadar oldum. Kamera arkasında herkesle tanışma, sohbet etme fırsatım oldu ve genel kültürüme, oyunculuğuma çok şey kattılar. Bu yüzden herkese teşekkür ederim. Bana bu fırsatı veren, beni fark eden ve Hülya Avşar'a benzeten özellikle Esra Hanım'a, Esra Seyrekbaşan'a, yapımcımıza, muhteşem kostüm şefimize, herkese teşekkür ederim. Herkes bir bütün oldu. Çok güzeldi. Genç Isabel olmak, yetişkin Isabel'in de aslında içinde yaşattığı bir çocuk vardı ve o çocuk çok güzel aşkı yaşadı. Ben de diliyorum ki umarım Arif ve Isabel kadar herkes gerçek aşkı bu kadar güzel yaşar. Sonu bizim gibi olmasın ama. <laughs>
Burak, sen neler söylemek istersin? Uğur Yücel gibi bir ustayı canlandırıyorsun aslında, gençliğini canlandırıyorsun.
Valla benim için çok büyük şans çünkü biz bu kadar genç isimler olarak bu kadar yıllarını vermiş usta oyuncu kadrosuyla birlikte bir sinema filminde olmak çok değerli bir şey. Bizim için en özel kısmı da 70'li yıllarındaki hallerini canlandırıyoruz. Ben 90 küsür doğumluyum, Nehir 2000 küsür doğumlu. O yüzden 70'leri yaşama şansımız olmadığı için kurulan bu dekorlarımız olsun, set vesaire inanılmaz bir deneyim oldu bizim için. <laughs> Bizim için inanılmaz. <laughs> Bizim için inanılmaz bir deneyim oldu. O yüzden bunu tadabildiğimiz ve bu işte bu kadar güzel isimlerle yer alabildiğimiz için kendi adıma çok mutlu ve gururluyum.
Teşekkür ederim.